Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz helvası yapacağım. Yaz helvasının malzemelerinden önce şerbetini yapıyorum. 2,5 bardak toz şekerim var. Bunu kabıma alıyorum. 2,5 bardak toz şeker. 2,5 bardak sütüm var. Onu da kuruyorum içine. Ha, yarım çay bardağı su ettim, 2 bardak süt ettim. Yarım çay bardağı da su var. Bir bardak da pekmez var. Su bardağıyla. Ve bunları karıştıracağım. Şekeri eriyene kadar, pekmez eriyene kadar karıştırmam lazım. Bu helvanın şerbeti. Yaz helvası çok güzel oluyor bu da. Bunu da denemeye değer. Ve 2,5 bardak un var. Yarım çay bardağı da cevizim var. Bir pakette yağım var. Şerbetini yapıp ocağa geçeceğim. İyice erimesi lazım. Toz şekeri, pekmezi birbirine geçmesi lazım. Şimdi bir paket yağımı tavama aldım. Altını açıyorum erimesi için. Şimdi yağın erimesi lazım. Erisin, ondan sonra unlarını kuracağım. 2,5 su bardağı unum var. Ununu kuracağım, kavuracağım. Yağ eriyene kadar beklemem lazım. Yağım eriyor. Tam erimeden töküyorum içine unumu. Bismillahirrahmanirrahim. Da un kızarana kadar kavurmam lazım bunu.
Helva işi sabır istiyor. Çok hızlı ateşte değil, biraz yarım ateşte kızarana kadar, çok da kızarması da iyi değil. Tam ununu 3 bardak ettim, 2,5 etmiştim. Biraz az geldi. Bir bardak, tam bir bardak da ekledim üzerine. 3 bardak soya unum oldu şimdi. Şimdi cevizini töküyorum. Yarım çay bardağı ceviz vardı fıstığıyla beraber birlikte. Bir iki dakikada ondan kavuruyorum kendisiyle birlikte.
Bu arada güzel kızardı arkadaşlar. Tam bu kıvamda olacak.
Cevizleriyle birlikte yine bir iki dakika yine kavuruyorum. Yavaşça şimdi şerbetini döküyorum içerisine. Çok yavaş yavaş dökülmesi lazım. Hiçbir seferde olmaz. Şerbet de çikolataya benzedi aynı pekmezden. Yavaşça kaynadıkça helva halini alacak kaynadıkça.
Şerbet soğuk olduğu için tez kaynamadı hemen.
Yavaş yavaş kıvam olmaya başladı.
Yavaşça kaynadıkça helva halini alacak.
Katılaşacak yani.
Katılaşacak. Ama soğuğu diye şerbet yavaşça anca oluyor. Yaz helvası, yazın yayılması için bu helva çok şahane oluyor. Tüpüm de çok yavaş yanıyor, az yanıyor.
Arkadaşlar yemek tariflerinin videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Helvamız, yaz helvamız şu anda tam olmaya başladı. Evet, güzel bir katılaşıyor. Siz de bu tarife aynı uygulayın arkadaşlar. Tabii ki kişi başına değişiyor. Bu kaç kişilik hani?
Ne bileyim, karabalık aileye yeter.
Bundan yaklaşık kaç kişi çıkar?
Kaç kişi? 10 kişi, 10 kişi, 10.
Evet, 10 kişilik yaz helvası.
Evet, çünkü çok bol yaptım yani.
İsteyen varsa hemen gönderebiliriz arkadaşlar. Hemen paketliyorum. Evet, neredeyse oldu.
Tam kıvamını aldı helvamız. Şimdi servis tabağını alacağım. Şimdi servis tabağımı alıyorum borcamıma. Yağladım dibini. Şimdi kaşık yardımıyla bunu sıyırmam lazım. Kaşık kepçemi.
Tam soğudu mu keseceğim. Servis yapmak için soğuması lazım. Çarşılarda, marketlerden almaya gerek yok. Bu helvamı denesiz çok şahane oluyor kendisi. Pekmezli, el helvası. Anne el helvası oluyor kendisi. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi iyi akşamlar herkese.